Genç olaydım. Genç olaydım. Çok çalışırdım. İt misali. Durdurak bilmeden. Ne bayır bilirdim, ne yokuş. Ne zor anlardım, ne kolay. Öyle çalışırdım ki gören şaşırırdı. Ne bu azim? Dünyayı mı alacaksın derlerdi bana. He, alacağım elbet der geçerdim. Aldırmazdım hiçbirine. Çalışırdım işte, hem de at gibi. Okurdum sonra. Daha çok, daha fazla. Hem ders çalışırdım, okula giderdim. Hem çıkışta iş yapardım. Her gün. Not tutardım ne okuduysam. Unutmamak için bakardım arada. Ve harcadığımdan fazlasını saklardım hep. Döviz meviz değil. Altın koyardım köşeye. Altın. Sigara içmezdim. İçki de. Herkes de öyle kolay kavga etmezdim. Kollardım burnumu bir kafa darbesiyle kırılmasın diye. Tüm arkadaşların adreslerini yazardım bir deftere. Ana baba adlarını bile. Hele telefonlarını. Aradın mı yıllar sonra bulmak kolay olurdu. Şimdi düğünlerde oynamaktan utanmazdım. Çıkardım ortaya, omuzlar dik. Böyle yükseltip harmandalı, misket, zeybek, horon, halay. Allah ne verdiyse oyna babam oyna. Bir de Turgut vardı. Ayyaş, baş belası herif. Onu bir güzel döverdim mahallenin ortasında. Rahmetli babamla kavga etmez. Evden kovunca gitmezdim.
Anamla daha çok sohbet eder, kardeşlerime daha çok şey öğretirdim. Sonra askerliğimi yapardım. Ama vaktinde, kaçmadan, sallamadan. Gelir gelmez de önce araba bir tane, ardından dükkan açardım gıcır gıcır. Sonra verip peşinatını ev alırdım üstüne. Sonra hadi buyursun dostlar düğünüme. Oh! Yirmisinde değil, otuzu geçince evlenirdim yani. İki değil, dört çocuk, hatta beş tane yapardık. Genç olaydım ne yapacağımı ne kadar da iyi biliyorum şimdi. Oysa o zamanlar bilememiştim hiç. Hayret. Ne tuhaf hayat. sıfır bir otuz yedi gece biri otuz yedi dakika geçe yedi Temmuz iki bin on tarihinde İstanbul'da yazıldı efendim. Neyzence şiirlerden bir yenisi. Genç olaydım, genç olaydım. Hani eskiler derler ya, gençler bile bileydi, yaşlılar yapabileydi, o misal. Hadi bakalım tüm genç olanlara hediyemiz olsun efendim. Kalınız hürmetle, sağlıcakla. Her yaşın güzelliği ayrı tabii. Ama zaman zaman böyle sistemler ediyoruz işte. Hayırlı geceler.